Michael Rubin. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesinden çekilmesi neden ters tepecek? Mart yirmi üç, iki bin yirmi bir. Cumartesi günü Türkiye, resmi gazetesi aracılığıyla kadına yönelik şiddetle mücadele ve aile içi istismarı yasaklayan Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nden resmen çekildiğini duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararının haberi yayılırken, Türkler protesto etmek için pencerelerinden tencere tava eylemi yaptı. Ancak Erdoğan protestoları reddetti. Bu geri çekilme tarzı Türkiye Anayasasını açıkça ihlal etti çünkü uluslararası anlaşmalardan yalnızca parlamento kararıyla geri çekilebilirdi. Erdoğan sözleşmede belirtilen geri çekilme sürecini izlemedi. Kelimenin tam anlamıyla Erdoğan'ın hareketi yasa dışı ve anayasaya aykırıydı. Ancak bir diktatör olarak Erdoğan bunu umursamadı. Bu arada Cumhurbaşkanlığı temeli oldukça zayıf olan bir açıklama yaparak bu hareketin gerekli olduğunu, çünkü sözleşmenin eşcinselliği normalleştirmeye çalışan bir grup insan tarafından ele geçirildiğini vurguladı. Bu açıklama İslamcı tabana etki eden bir bahaneydi. Türkiye'nin uluslararası konferansı ev sahipliği yapmasının üzerinden henüz on yıl bile geçmemişken sözleşme sonlandırıldı. on bir Mayıs iki bin on birde on üç ülkeden delegeler, dayak ve aile içi şiddet sorununu çözmek için yasal olarak bağlayıcı ilk uluslararası anlaşmayı imzalamak ve bu anı kutlamak için İstanbul'da toplanmıştı. Nihayetinde kırk beş devlet İstanbul Sözleşmesi'ni imzalayacak ve otuz dört devlet onaylayacaktı. Ancak Türkiye sadece ev sahibi olmakla değil, aynı zamanda bunu ilk imzalayan ülke olmakla gurur duyuyordu. Türkiye'nin baş müzakerecisi Feride Acar, gün geçmiyor ki Türkiye'de şiddete uğrayan kadınlarla ilgili bir gazete haberi olmasın. Artık Türkiye, kadına yönelik şiddetle mücadele eden bir ülke olarak dünyada tanınmak istiyor ifadelerini kullanmıştı. Türk feminist aktivistlerse sözleşmeyi bir dönüm noktası olarak kutlarken, bir yandan da hükümetin bunu sadece bir halkla ilişkiler taktiği olarak kullanmaya çalıştığı konusunda endişelenmişlerdi. Çünkü endişelenmek için bolca nedenleri vardı. Türk seçim yasasının bir tuhaflığından dolayı Recep Tayyip Erdoğan'ın Adalet ve Kalkınma Partisi A K P, iki bin iki parlamento seçimlerinde oyların yalnızca yüzde otuz dördünü kazanmasına rağmen üstün bir çoğunluk elde etti. Türkiye daha önce İslamcı bir başbakana sahipken laik koalisyon ortaklarına ihtiyaç duymayan tek bir hükümete bile sahip olmamışlardı.
Bu süreçte diplomatlar endişeleri gidermeye çalışmıştı. Örneğin Dışişleri Bakan Yardımcısı Daniel Fried, A K P'nin Avrupalı Hristiyan Demokrat Partilerin teokratik anlayışından daha koyu bir İslamcı anlayışa sahip olmadığı konusunda güvence vermişti. Durumun gerçeklerinden çok Erdoğan'ı eleştirenlere kafayı takan Matthew Yglesias gibi liberal uzmanlar da aynı şeyi yapmıştı. Ancak gerçekler korkunçtu. Türkiye İçişleri Bakanlığı'na göre Türkiye'de kadın cinayet oranı A K P iktidarının ilk yedi yılında yüzde bin dört yüz arttı. Bu süreçte Türk milletvekilleri bana bu artışın namus suçlarına karşı cezadan muaf tutulma durumundan ötürü kaynaklandığını söylediler. Tabii diğer yandan çocuk evlilikleri de çok yaygındı. iki bin on iki yılında ise Erdoğan, kısırlaştırdığı gerekçesiyle sezeryan şubelerini yasaklamaya çalıştı. Çocuksuz kadınları eksik ve tamamlanmamış olarak nitelendirirken, Türk toplumunda azalan iş kadınlarıyla ilgili eleştirilere ise öncelikle kadınların en az üç çocuk yapması gerektiğini söyleyerek yanıt verdi. A K P yetkilileri zamanında çok eşliliğin yasallaştırılması çağrısında da bulunmuştu. Erdoğan bir kadın düşmanı, kadınlara yönelik baskıları haklı çıkarmaya çalışıyor ve İstanbul Sözleşmesi'ne karşı duruyor. Peki madem öyle, neden hükümeti bu sözleşmeyi imzaladı? Çünkü Erdoğan rejimi için İstanbul Sözleşmesi her zaman Türkiye'nin imajını aklamak içindi. Hem Dışişleri Bakanlığı hem de Avrupa Dışişleri Bakanlıkları bununla Türkiye'nin uluslararası bir ortak olarak düşünülebileceğini gördüler. Başarılı da bir stratejiydi. Ancak gerçekte Erdoğan kontrolü sağlamlaştırırken ve Türkiye'yi dönüştürmek için çalışırken dünyanın gözüne adeta kum atılmıştı. Çoğu zaman Batı, diplomasiye dünyayı tamir etmenin bir yolu olarak bakarken, diktatörler bunu safların ellerini bağlamak için kullandıkları bir savaş stratejisi olarak görüyorlar. Erdoğan, İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesiyle Türkiye'nin İran, Kuzey Kore, Pakistan ve Çin'le aynı kampta olduğunu bir kez daha gösterdi. Michael Rubin, American Enterprise Institute.